Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber avize tasarlayacağız. Bu odamda hali hazırda asılı olan avize idi. Onu güzelce söktüm. Şimdi biz onu ne yapacağız? Görüyorsunuz şurası yamuk falan duruyor. Komple sökeceğiz. Şu halatlardan arındıracağız ve beraber kendine özgü harika bir tasarım yapacağız. Öncelikle şunu sökmekle başlayalım. Avizeyi sökerken ne yaptım? Tabii ki şartelleri kapattım. Şartelleri kapatmadan olur mu? Olmaz. Ayrıca ben bunu kullanmak istemiyorum. Daha sonrası için şöyle koyacağım ama onu kullanmayı düşünmüyorum. Burada zaten çok basit bir şekilde birbirine tutturulmuş silikonla bir aparat var. Ve biz yapıştırıcı kullanmadan avize tasarlayacağız. Nasıl yapacağız? Beraber görelim. Bu arada dünkü videomu umarım beğenmişsinizdir. Ben çok keyif aldım oralarda gezerken Kuzguncuk Mahallesi'nde. Böyle güzel yerleri gezmek, İstanbul'un yaşadığın şehri farklı açılardan görmek bence çok güzel bir şey. Umuyorum ki tüm Türkiye'yi gezmek. Tekerleme gibi oldu yalnız. Fıkra gibi konuştum ya. Halatlardan arındırıyoruz. Yine iple yapacağız. Ancak nasıl yapacağız? Şöyle söyleyeyim. Ve bitirmek üzereyiz. Bunu daha sonra kullanır mıyım? Kullanabilirim. O yüzden onu ziyan etmeyeceğim. Amma da toz çıktı be. Toz, çok toz çıkıyor böyle şeyleri sökerken. Haberiniz olsun. Evet, iskeletini çıkardık. Bunu da şuraya, şunun içine koyuyorum. İskeletini çıkardık avizenin. Nasıl görünüyor? Açıkçası şurası yamulmuş görünüyor. Önce bir onu düzelteyim. Bak bakalım. Evet, şu an çok daha iyi. Bu kısmına baktığımızda ise şöyle yamulmuş görünüyor. Çünkü bir ara ben bunu çekmiş olabilirim. Asılıyken mi? Evet. Asılıyken. Ama siz öyle şeyler... Au! Önemli değil. Hiç önemli değil. Orayı biz iple birbirine tuttururuz. Sıkıntı yok. Şimdi kullanmak istediğim renk hangi renk? Dıt. Su yeşili. Su yeşili ipimizi etrafına sararak ve aynı zamanda içerisinden boncuklar geçirerek şöyle şuraya dökeyim.
Bir sürü tahta boncuğumuz var. Bu boncukları değerlendirmiş olacağım. Boncukları geçirerek yeniden bir avize tasarlayacağız. Şimdi bu ipi yere koyuyorum. Ve şu şekilde ilk önce bir yerine neresine atalım? Aşağısına atalım. Şuraya bir düğümcük atacağım. Daha sonrasında düzeltmek için, bağlamak için birbirine kapanışını. Oradan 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 gelecek, öyle gidecek. Evet. Şimdi topumuzu alıyoruz elimize. Fazlasını sarıyoruz. Fazlasını sardık mı? Sardık. Buradan nasıl geçireceğim bilmiyorum. Geçer mi? Biraz zor. Acaba hiç düğümcük atmasa mıydım? Ben buraya hiç düğümcük müğümcük atmayayım. Evet, avizemizin iskeletini çıkardık ve ops, yuvarlanıp giden topum. Bu kağıt iplik arkadaşlar. Kağıt iplikle bir şeyler tasarlamak çok pratik ve kolay oluyor. Şimdi avizemin şu köşesinden ipi geçirdim ve bu şekilde başlıyorum etrafından dönmeye. Şurada masanın kenarında bir boşluk var. Oradan döndürmeye başlayacağım. Tabii bir müddet böyle devam edecek. Boncuk geçirelim bir yerine. Sizce böyle iki tane mi geçirelim yoksa tek mi geç? Bence tek geçirelim. Evet. Oo, aşağı kayıyor. Şuraya bir düğümcük atalım. Ne yapalım biliyor musun? Boncuğu en son geçirelim. Evet. Şimdi bu şekilde çapraz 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 yaparak yoluma devam edeceğim. Şöyle. Ve ince bir ip olduğu için, ayrıca renkli olduğu için çok daha zarif görüneceğini düşünüyorum ben açıkçası bu tasarımın. Bu şekilde şöyle size şimdi yakından göstereceğim. Şu şekilde, hatta daha sıkı bir şekilde devam edeceğim yoluma. Evet, avizemizi aşağı yukarı tamamladık. Şu kısmı kaldı. Burayı da tamamlıyorum. Aralarına nasıl boncuk serpiştirdiğimi göstereceğim size. Şu an gösteremiyorum. Çünkü şöyle oldu. Yani ipi yaparken boncukları geçirmek vesaire ipte büyük bir karışıklığa yol açtı. Çünkü uzun uzun parçalar almak zorundaydım. O yüzden ipleri birleştirdiğim kısma boncukları serpiştirdim. Şimdi nasıl olduğunu göreceğiz. Bu arada kopan demiri de çok güzel bir şekilde kamufle ettik. Şöyle yaptım ben. Her sıraya eşit sayıda ip ayırdım. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şu kısımda 8, şu kısımda 8 dolama, bu kısımda, her kısımda 8 dolama olacak şekilde eşit bir iş yapmak istedim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8.
Evet, şurada birleştireceğiz bu ikisini de. Şunu hop keselim. Şunu da fazlalığını keselim. Boncuğu yukarıdan mı aşağıdan mı alacaksınız? Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha, tamam, tam oldu. Boncuğu yukarıdan mı takacaksınız aşağıdan mı? O önemli. Şöyle göstereyim. Mesela yukarıdaki ipe taktınız. Şöyle yukarı. Hangi mesafede olmasını istiyorsanız ipi orada birleştirip düğümü orada atmanız gerekir. Yani şu mesafede mi? Bence bu mesafe iyi. O yüzden ben şurada bir düğümcük atabilirim. Düğümü dipten kesmiyorum. Şu kadarlık bir mesafe bırakıyorum ve kalan ipi boncuğun içinden geçirerek düğümü kamufle etmiş oluyorum. Şimdi hani bir demir parçası vardı ya birbirinden ayrılan. Orayı göstereyim. Orayı da şöyle bir boncukla kamufle ettim. Şimdi yapmam gereken şey ne? Bu ben birleştirme kısmındaki boncuk serpiştirmesini sonradan keşfettim. Şu kısımda hiç yok. Şu kısma, şu iplerin gerginliğini ayarlayarak o kısma doğru gideceğim. Ve orada bir ayrım yapıp orayı da birleştirmek istiyorum. Şu düğümlerin fazlasını alalım. En son alırız diye almamıştık. Süper. Şimdi şöyle şöyle gideceğiz. Şöyle gererek gidiyorum. Çünkü gergin durması daha... Wow, bayağı da çıkıyormuş yani açıkçası. Aralarındaki mesafeyi en son ayarlayacağım. Bu işlemi hallettikten sonra ki mesela şuraya bir tane yaparsak güzel olur. Şöyle yapalım. Şuraya bir kesik atıyorum. Attım. Ve burayı şöyle bir açma gereği duyuyorum. Çünkü orayı zaten dolarken karıştırmışım galiba. Aynen. Aynen de öyle olmuş. Birbirinin içinden geçmiş. Süper. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu.
Ve 8 geldi. Evet. Şimdi şu kısma bir boncuk serpiştirebilirim. Yukarıdan mı aşağıdan mı dediğim gibi siz karar verin. Nasıl arzu ediyorsanız. Önemli olan düğümcüğün görünmemesi için, hani böyle dışa doğru çıkık iplerin olmaması için orayı sıkıştırmanız. Nerede olmasını istiyorum? Bence şurası fena değil. Güzel durur. Şurada olmasını istiyorum. Ve oraya iyice bir düğüm atma çabasına girdim. Evet, düğümümüzü attık. Dediğim gibi o mesafeyi bırakırsanız çok daha iyi oluyor. Evet, şimdi gererek şu kısma geliyorum. Burada da bayağı bir varmış yani boşluk. Daha doğrusu gevşeklik diyeyim. Oo, bayağı varmış hem de. Mesela şu an ipi şöyle tutup boncuğumu geçiriyorum. Şimdi avize sabit durduğu için bu boncuğun kayma riski olmayacak. Ama şu an hareket halinde olduğu için pek tabii ki kayıyor. Şimdi yapmam gereken şey, burayı gerdim ya. Burası şöyle bir dursun. Sen şöyle bir dur dostum. Burada daha fazla boncuk işlemeye şey var mı? Gerek var mı? Bence yok. Bence gerek yok diyorum ve o yüzden bu taraftan gererek şimdi o tarafa geçeceğim. Tatam! Tasarım avizemiz tamamlandı. Şimdi onu yerine takma zamanı. Neler yaptık söyleyelim. Bu arada ben biraz kısalttım boyunu. Oraları biraz daha böyle teknik işler. İçindeki şu ekstra aparatı çıkarttım. Etrafında dolanı olan halatı da söktüm. Ve etrafına su yeşili ip taktım. Birleşim yerlerine düğüm atıp boncukların arasına gizledim. Bence çok tatlı oldu ve şahane oldu. Siz isterseniz farklı şeyler de takabilirsiniz. Burayı isterseniz örnek veriyorum biraz daha böyle gümüş, işte sallantılı bir şeyler falan takabilirsiniz. Daha şık bir şey haline getirebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüzle alakalı. Şimdi yerine takma zamanı. Umarım hoşunuza gider. Woohoo! Lambamız mükemmel yanıyor. Ve şahane oldu. Şahane.